Karşıyayız. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum size. Bu da çok önemli. Ee, o da şu. Yine kitaba katkıda bulunan e, şu anda İnönü Üniversitesi'nde hala görevli fizik profesörü Profesör Doktor Ali Bayri. Kendilerine buradan saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Çünkü Kitab-ı Bahriye'de bakın kırk dokuzuncu sayfasında hep birlikte açalım. Burada bir bilgi var bakın. Burada bir çok enteresan bir bilgi var. Hani dedim ya size farklı gözlerin bu Kitab-ı Bahriye veya haritayı incelemesi lazım. Fizik profesörü başka türlü bakıyor. Bir kimya profesörü başka türlü bakıyor. Bakın Profesör Doktor Ali Bayri fizik profesörü nasıl bakmış olaya? Burada Piri Reis'in e, kütlesel çekim kanunu, yani Newton'un kütlesel çekim kanunu biliyoruz.
Newton.
Yani e, Newton'un bin yedi yüz yirmi yedi yılında vefat ettiğini düşünürsek e, Piri Reis'in kütlesel çekim yani yer çekim kanununu bin beş yüzlü yıllarda bildiğini görüyoruz. Yani dünyada ilk defa yer çekimi kanununu Newton değil Piri Reis'in bulduğunu tanık oluyoruz. Yani şu Kitab-ı Bahriye'yi bu bugüne kadar e, konunun hassasiyetiyle yetkililer incelemiş olsaydı çoktan bulacaklardı.
Belki de Newton hayat e, dünyaya gelmeden yüz sene önce falan yazdığını iddia ediyorsun.
Tabii tabii bakın ne diyor? Bakın Kitab-ı Bahriye cilt bir sayfasında veriyorum, sayfa kırk dokuz. Bakın şöyle söylemiş. Şuradan size evet okuyorum bakın. Çok uzun ama en önemli can alıcı kısmı okuyorum. Diyor ki ister kış ister yaz olsun. Bir gün ve bir gece içinde sular dört defa gelir ve gider. Deniz kabarmış ise sular çok gelir. Eğer durgunlaşmış ise az gelir. Böylece bu sırrın kaynağı ay olup gücü yettiğince hizmet eder, sığ onu izler. Ay büyürken sular çoğalır, ay küçülürken de sular çekilir. Ay dolunay olduğu zaman sular çoğalır ancak durgunlaşır, öylece kalır. Özetle hayret ettiğim budur. Dinle. Merkezde çoğaldığı zaman kararını bulur. Her ne kadar çalkalanırsa çalkalansın, onun işaretleri bütünüyle durgunluğu gösterir diyor.
Okyanuslardaki yer çekimi değişikliği,
Yer çekimi değişikliktir. Evet.
Yani Medcezir'i
evet.
Bakın korkunç bir şey bu.
Ve evet.
anlatıyor burada. Medcezir'i anlatıyor.
Yani bu olayı Piri Reis'in idrak etmesi, Kitab-ı Bahriye'ye işlemesi, biz hep e, bütün kendi müfredatlarımızda hep Newton'u böyle saygıyla e, kabul ediyoruz ya. Hayır efendim, yok öyle bir şey. Piri Reis gördüğünüz gibi ispat ettim. Kitab-ı Bahriye'sinde kütlesel yer çekimi kanununu bildiğini söylüyor açık açık.